Bir şehre gittiğimizde ilk görülecek yerlerden birisi de yerel pazarlar, ibadet yerleri. Şimdi Merkez Camisi yakınlarındaki en meşhur pazara gidiyorum. Yeşil Pazar diye geçiyor. Haritada Green Pazar diye geçiyor. Ama Kazaklar Kök Pazar diyor. Oraya geldim. Camiye çok yakın. Ama acıktım. Sabah yediğim pirinç lapası, Rus pirinç lapası hiç tok tutmadı beni. Saat 2'ye doğru acıktım tekrar. Şimdi dün bilet alırken, tren bilet alırken tanıştığım Maraşlı İskender, burada 35-40 tane değirmen, bu Türk markası değirmen var dedi. Onların dedi yemekleri güzel dedi. Buraya geleyim, karnımı doyurayım çünkü gezemeyeceğim yoksa. Türk firması değirmene geldim. Şöyle bir pilav aldım. 1600 tenge, 75, 120 lira. Bu yemek 120 lira. Domates kaç para oluyor ya? Hiç öğrenemedim. 75 lira mı? 1000 lira olsa 75 lira olur. Ha. Kırgızistan'a göre ucuz. 75, 85 lira falan çilek. Kırgızistan'a göre pazar ucuz. Hayırlı işler. Yo, çekmedim seni. Seni çekmedim. Yo, han nerede? Han nerede? Yo, böyle gidiyorum, seni çekmedim bak. Aha. <laughs> Evet. İyi de ablam ki numaraydı bence ya. Numaradan takılmak için öyle dedi. Ciddi olduğunu düşünmüyorum. Ha, bura böyle pazar gidiyor. Şöyle gidelim. Evet, 1275, 15 lira da oradan. 90 lira. Nar suları şişesi.
1000 lira olsun 75 lira yapar. 15 lira eksi 55-60 lira. Elmalar 35 lira. Şu küçük elmalar, sarı elmalar 15 liraymış. Biberlerin kilosu 75 lira. 35 lira. Küçükler 15-20 liraya da 30 lira. Salatalıklar 30 lira. Bunlar da ballarmış. Ballara. Şu bal ne kadarmış? 80 lira. Bu gerçek bal mı bu? Real bal. Petekli bal. 80 lira. Burada neler satılıyor? Bal gibi şeyler var. Evet. Patates 30 lira. Patates 30 lira. Gidelim bakalım. Kuru yemişler var. Alo, nasılsın? İyi misin? Ha? Türkçe ben anlayabilir misin?
Türkçe biliyorum. Selamünaleyküm.
Biliyor musun? Aleykümselam. Adı ne?
Abu Bakr.
Abdülbaki.
Abu Bakr.
Ebu Bekir. Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali. <laughs> Ha, biliyorsun.
Biliyorum.
Hayırlı işler olsun. Nasıl? İşlerin nasıl?
İstanbul'dan mısın?
Ha?
İstanbul'dan.
İstanbul'dan. Benim bak seni çekiyorum.
İstanbul çok güzel.
Türkiye'ye selam gel İstanbul'a.
Sağ ol.
Ebu Bekir selam söylüyor. Nasıl abi işlerin nasıl? Cevizin kilosu ne kadar?
Ceviz Taşkent'teki bor, Xitoydaki bor.
2000. Ha.
Taşkent anu.
Ha, bu Taşkent mi?
Taşkent.
Taşkent'teki kaliteli mi olur? Bu?
China.
China. Kalitesiz olur değil mi? China kalitesiz zaten. <laughs> Taşkent ne kadar kilosu?
4000 abi.
Ha?
4000 tenge abi.
4000. Yani 74.000. 300 lira. Ucuz. Ceviz. 300 Türk lirası. Cevizin kilosu 300 lira. Cevizin kilosu 300 lira. Bana versene şu. Bana o cevizden şu kadarlık versene ceviz. Eder, para eder mi?
Tamam tamam.
He, ondan ceviz ver bana.
250 tenge.
He. Cebimde 250 tenge vardı. Ne ederse artık. Ceviz yemiş oluyorum Ebu Bekir'den. Yani ceviz 4000 tenge 75, 150, 300 lira yapıyor. Matematiğimizin iyi olmadığı da ortaya çıkıyor ya.
Ne abi?
He tamam abim sağ ol. Tamam o bir sürü ceviz yaptı.
Tamam, teşekkür.
Ben teşekkür ederim abi. Hadi hayırlı işler olsun.
Sağ ol.
Burada da şeyler varmış. Neymiş bu ya? Ezme gibi şey ha, ezme. Elimizi attık. Karpuz çıkmış. Muzlar. Muz ne kadar? Muz. Muzun iyisi 300 lira. 15 15 22 lira. 22 lira. Muz çok ucuz ya. Banana ucuz. 25 lira. 90 lira falan ya şey. Çin cevizi güzel değil bak. Aman yarabbim. O kişniş otunun kokusu geliyor. Ha. Evet. Evet, bu kişniş otu. Yani hakikaten çok kötü bir kokusu var ya. Muz niye bu kadar ucuz oluyor anlamadım ya. Yakında da bir yerden mi geliyor? İşte. 300. Ne yapıyor? 15. 20,5. Abi tanesi mi 300? Tanesi mi? Kilo, kilo.
Yok, bir штук.
Ha, tanesi.
Kilogram.
Ha, 1 kilogram. Tam 1 kilogram. Tamam. Doğru, 22,5 lira. Dünden beri Kazakistan Almatı'da hava bir açık bir kapalıydı. Bugün hava açık, sıcak. Çok güzel. Bugün dördüncü günümüz. Nereye gidiyoruz? Bir Rus katedrali var. Oraya gideceğiz. Oradan Panfilov Parkı'na gidip orada 28 kahraman heykelini göreceğiz. Ondan sonra da ikonik Hotel Kazakistan hostelini göreceğiz. O da Özbekistan hosteli gibi ikonik bir yapı. Orada da eğer açıksa 26. kata çıkıp oradaki bardan Almatı manzarası alacağız. Hakikaten hava güneşli. Hafif yakan ısıran bir sıcak var. Bu çok hoşuma gitti. Bugün Cumartesi 3 Mayıs. Güzel bir gün. Kazakistan'da gezelim.
Bu Panfilov Park'ın içinde sanırım doğru yoldayım. Tabii bugün de cumartesi. Aileli, çocuklu aileler. Evet, kilise arkada. Bu da İkinci Dünya Savaşı'nda savaşmış bir Rus askermiş, kahramanmış. Hem Kırgızistan hem Kazakistan'da İkinci Dünya Savaşı'nda savaşmış askerlerine, kahramanlarına önem verdiklerini gördüm. Kırgızistan'da da hala İkinci Dünya Savaşı bu sene 80. yılıymış. Kırgızistan Bişkek'te bu İkinci Dünya Savaşı zaferinin 80. yılı kutlamalarına ait afişler gördüm. Şey de vardı öyle tablolar, resimler orada savaşmış Kırgız askerlerine ait. Özellikle Kırgızistan'da çok önem verdiklerini gördüm. Evet, katedralimize geldik. Renkli güzel bir katedral. Rusya'daki katedraller de Moskova'daki böyle rengarenkli. Kırmızılı, mavili. Çok güzel. Evet. Açık mı acaba, içine girebilecek miyiz? Önü de böyle. Şu an hafta sonu kalabalığı da var herhalde. Çocuklar falan. Katedralin giriş tarafına geldim. Bir ufak bir turist kafilesi var. Hello. Which country is the tourist? The tourist from which country?
Ah, from Thailand. From Thailand.
Thailand. You are Thailand? From?
No, I'm Kyrgyz.
Kyrgyz, yeah. But they are from Thailand. Christian?
No, just working.
No, okay. Just one. Çok so beautiful cathedral.
Mm-hmm.
In fact.
Are you Turkish?
Ya Turkish?
Yeah.
Türkçe biliyor musun?
Ancha bilmiyorum.
Evet, ben Kırgızistan'dan geldim buraya.
Ah, aha.
Ha, Bişkek, Balıkçı and Karakol.
Ah.
Yeah, so beautiful.
Karakol, жакшы, жакшы. Yes.
Yeah.
Thanks so much.
There is a beautiful church, only wood in Karakol.
Orthodox Church.
Orthodox church. This is Orthodox or bigger.
No, it's a bigger, biggest Orthodox, biggest.
Yeah, big Orthodox also big Orthodox, yeah.
Let's go, guys. Yeah, everybody here.
Evet. Katedrale doğru girelim.
Çince'de bir şeyler yazıyor. Ruslar için ikonaların önemli olduğunu söylemiştim. Rusya'da çok görmedim ama Sırbistan'da gördüm. Ne zaman bir haç görseler, bir kilise görseler istavroz çıkarıyorlardı. Evet. İkonalar kutsal. I think hit. Ha, hit. Hit machine. Want to heating, yeah, I think. Ha? Çok süslü, çok renkli, klasik bir Ortodoks kilisesi. Gerçekten muhteşem, gerçekten harika, çok büyük güzellik, gerçekten muazzam, çok güzel. İkonalar, ikonalar, ikonalar. Ne kadar güzel. Muhteşem gerçekten.